Kokusuna mı ew dedin? Bunun tarihi geçmiş olamaz değil mi? Saçımdaki kızılları akıtıyorum part 3. Birinci malzemem ve ikinci malzemem. Bunu bana siz tavsiye ettiniz. Sonra ben ChatGPT'ye sordum ve dedi ki ketçap kullanılan bir yöntem olabilir dedi. Ne kadar koyacağıma dair bir fikrim yok. O yüzden
Ne oldu?
bayağı domates domates de kokuyor.
Ketçap olduğu için olabilir mi? Kanka.
Bayağı. Ne oldu?
İyi.
Kokusuna mı ew dedin? Bunun tarihi geçmiş olamaz değil mi?
Hayır.
Yok değil.
Ketçap gibi kokuyor zaten.
Karbonatı da şöyle ekleyeceğim. Yeter. Çok kötü kokuyor. Kepek şampuanını eklemeli miyim?
Tarifte var mıydı?
Tarif diye bir şey yok. Karbonatla ketçap işe yarar demişler. Hatta ChatGPT karbonatla ketçapı aynı anda kullanma dedi. Fosur fosur ediyor ketçapın üstünde. Bak. Gözüküyor mu? Fosur fosur ediyor. Neyse. Karıştırayım şöyle bir.
Oha.
Aa, bu da kabarıyor. Ay ben böyle hayal etmedim bunu. Ay makarna sosu gibi oldu biliyor musun? Hani böyle küçükken yediğim bir makarnanın kokusu gibi. Peki bunun içine C vitamini koysam? Neyse sadece bunu süreyim bu sefer ya. Elbiseleri perşembe gününe kadar yetiştirebilirsek o gün çekim yapacağız. Aşırı heyecanlıyım ama çekimden önce umarım saçımı kestirmem gerekmez. Hiç kimse bir gün bana kendi isteğimle kafama ketçap süreceğime inandıramazdı.
İnanırdım ben.
İnanmazdım. Hele bunu yaparken video çekeceğime asla inanmazdım. Hiçbir zaman o kadar garip garip şeyler yapmadım ki.
O kadar da garip bir şey değil ki.
Kafama ketçap sürmem garip değil mi sence?
Annem de kafasına omlet yapıyor.
Yumurtanın maske yapması. <laughs> Annem kafasına omlet yapıyor, ben makarna yapıyorum. <laughs> Böyle deyince çok mantıklı geldi. Sence her yerime gelmiş mi Elvin, bir baksana.
Biraz daha yapabilirsin. Karbonatı da kafana ekleyip karbonatı kafana karıştır.
Karbonat ekleme kafamda. <gasps> Ketçabı yere döktüm. Kafama biraz daha ketçap ekle. Yerden alıp kafama süreyim mi?
Olur. Ama keşke benim tişörtümü yapmasaydım böyle ketçapı ketçapı.
Bütün saçıma sürdüm. Devamı part 4'te.